Kadim Mezopotamya topraklarında, bugünün Irak'ında binlerce yıl önce Süeyfi adında bir söz ustası yaşıyordu. Süeyfi, Sümer kültürünün en parlak dönemlerinden birinde Uruk şehrinde büyük tapınak Eana'nın hemen yanındaki küçük bir evde yaşıyordu. Tapınak, tanrıça İnanna'ya adanmış, şehirdeki herkesin saygıyla baktığı ihtişamlı bir yapıydı. Ancak Süeyfi'nin ilgisini çeken tanrılar değil, insanlardı. Bir gece Süeyfi, şehrin sokaklarında dolanırken yaşlı bir kadının oturduğu bir sokak köşesine denk geldi. Kadının yanında taş bir tablet ve garip bir kazıma aleti vardı. Kadın gece karanlığında mumun titrek ışığında taşına yazılar kazıyordu. "Bunlar ne, ne yazıyorsun?" diye sordu Süeyfi merakla. Kadın başını hafifçe kaldırıp gülümseyerek yanıtladı. "Sümerlerin unutulacak hikayelerini yazıyorum, evlat. Tanrıların ve kralların hikayeleri daima hatırlanır. Ama biz sade halkın sesini kimse duymuyor." Bu sözler Süeyfi'nin aklını baştan sona değiştirirdi. Kadın kendini tanıtmış, adının Ninsun olduğunu söylemişti. Yaşlı, bilgeliğiyle tanınan bu kadın, bir zamanlar Uruk'un kütüphanesinde çalışmış bir yazı ustasıydı. Ninsun'un yazdığı hikayelerden biri, şehirdeki yoksul bir çiftçi olan Dumuzi'nin hayatıydı. Dumuzi, kuraklıktan ve zorba bir vergi tahsildarından muzdaripti. Ancak Dumuzi, bir gece İnanna tapınağında bir rüyada tanrıçayla konuştuğuna inanıp şehrin meydanında cesurca konuşan ilk çiftçiydi. Şehir halkı onun bu cesaretinden etkilenmiş ve tanrıça İnanna'nın adına vergi tahsildarının zulmünü durdurmak için birlik olmuştu. Dumuzi'nin hikayesi, sade insanların sesinin bile bir tanrı kadar gücü olabileceğini anlatıyordu. Süeyfi bu hikayeden o kadar etkilenmişti ki geceyi Ninsun ile birlikte geçirip tabletin kazılmasına yardım etti. O andan sonra Süeyfi de kendini unutulmuş hikayelerin sözü olmaya adadı. Şehir meydanlarında, pazar yerlerinde, ıssız tapınaklarda sade insanların hikayelerini topladı ve Ninsun'dan öğrendiği gibi tabletlerin üzerine kazıyarak ölümsüzleştirdi. Yıllar sonra Süeyfi'nin kazıdığı tabletler arkeologlar tarafından ortaya çıkartıldı ve Sümer uygarlığının yalnızca tanrılar ve krallar üzerine olmadığı, halkın da unutulmaz bir parçası olduğu anlaşıldı. Şimdi bu hikayeler dünyanın her yerinde anlatılıyor. Çünkü sade insanların sesi zamana meydan okuyacak kadar göz ardı edilmiş ama bir o kadar da güçlüdür.